Hepinize merhaba arkadaşlar. Süpermarket Simülatör'ün ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oh. Evet arkadaşlar, <coughs> bugün Süpermarket Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. <coughs> Önceki bölüm çok sevilmişti. Evet, adam 5 izlenmeye geçti ve biz de bu yüzden yeni videosunu çekiyorum şu an. Umarım bu videoyu da izlersiniz. Çok güzel olacak arkadaşlar, eminim. Bu video biraz kısa olacak çünkü maalesef telefonumun depolama alanının içine sıçtım o videoyla beraber. O video nasıl 1 GB olabilir anlamadım ama telefon depolama alanının içine sıçtım o videoyla. O yüzden <coughs> yani nasıl diyeyim, ben şey yapmayacağım bu sefer. Video çok uzun olmayacak. Anlayacağınız kısa bir video ile beraber sizi yani nasıl bilirsiniz bilmiyorum. Uzun video izlemeyi mi seversiniz bilmem. <clears throat> Ama bu video kısa olacak yani. O konuda bilginiz olsun. O yüzden <clears throat> yani şimdiden özür dilerim. Sonraki videolarda belki yine uzatabilirim videoları ama şu an bu videoyu çok uzatmayacağım, sadece o kadar. Şöyle arkadaşlar, bu arada oyunu oynamayı iyice şey yaptım, bir tecrübe edindim. Artık daha hızlı falan işte oynayabiliyorum. Bu arada şimdi size bir şey diyeceğim.
Bu videoya sadece 5 izlenme değil, 10 izlenme gelirse 3. bölüm.
Şöyle söyleyeyim. 10 izlenme gelirse, hatta 10'dan da indiriyorum. Arkadaşlar buna 5 izlenme bir like gelirse 3. video gelecek. Bak aslında şu an video 3 görüntüleme. Ben şey dedim. Şimdi çekeyim. Sonra bana sıkıntı olmasın o. Hani çünkü başka işlerim olabiliyor. Şarjım az olabiliyor. Ben de şimdi çekmek istedim. Şimdi de çekiyorum arkadaşlar. Tamam. Çık bakalım bir. Dur. Dükkanı kapat. Tamamdır. 2, 3. Sen niye bana şimdi 11 lira verdin? Evet bakalım. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Kasiyer. 5 günde 150 dolar mı? No internet connection. AdGuard'ı açtığım için arkadaşlar, reklam korumasını açtığım için interact yapamıyorum böyle. Aha, servis satın alındı mı? Allah tamam. Mükemmel, bu çok iyi, tamam. 5 gün geçecek, buna 150 dolar vereceğim. Abi bu aşırı iyi, tamam. Aç dükkanı. Bu bölüm bu arada dükkanı düzenleyeceğiz en baştan hatırlıyorsanız. Hatta dükkanı kapatalım, bir dükkanı düzenleyelim önce, öyle açalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Önce bir bakalım. Böyle büyük bir dükkan var mı ya da dükkanı büyütebiliyor muyum önce ona bir bakalım.
Storage depolama. Heh. 4 4 diyor. Bunu şöyle dur bakalım. 4 4 4 4. Ha tamam, bu değil. Servisler growth. Section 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 section. Okay. Bunların hepsi aynı. Dekorunu da değiştireceğim bu arada. Free cash enerji. Full refund sign shelves cashier tables manage storage service. Şu growth sanırım benim alacağım ama onu da anlamadım ki. Şu dükkanı nereden büyütüyoruz? Ben bulayım geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz çalışmam lazım büyütmek için dükkanı. Şey istiyor. Hani demin baktım orada section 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 falan yazıyordu ya. Onları tek tek alıyormuşuz seviyelere göre. Ben de biraz seviye ve para kasacağım. 4 metrekare genişletiyor şuraları. Yani şöyle ya nasıl diyeyim, buradan buraya kadar falan bir genişletecek buralar. Öyle diyeyim ben size. Şu an sadece 400 para lazım bize. Kasiyer çok hızlı. Oğlum kasiyer çok hızlı. Seni iki işe almışım. Yanlışlıkla işe aldım. Ama işe aldığıma da mutlu oldum ha. Bak mesela ben sadece bunları sipariş ediyorum. Başka bir işim yok. Ama bir dakika, ben bunu aldım şimdi ne yapacağım yani? Bomboş duracak bu orada şimdi. Ben ne yapacağım? Bana para geliyor zaten. Şu storage kısmına bir bakalım mı? Storage. Bakalım şu. Storage, storage base, storage. He, storage öbür taraf, tamam oradaymış. Bunlar da oranınmış. Arkadaşlar ben o parayı kasıp geliyorum hemen. Sizi buraya bekletmeyeyim. Arkadaşlar ben 900 paradan fazlasını biriktirdim. 1100 para biriktirdim arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Tam aldım. Şu an 200 param kaldı. Bu arada şöyle bir şey göstereceğim. Dükkanı kapattım bir sürelik. Çünkü bak. Abi raflar boşaldı. Yeni raf da alacağım bu arada. Bak görüyor musun? Bak nasıl büyümüş. Bak buradan buraya kadar büyümüş yani bayağı. Önce bunların yerini değiştiriyoruz. Bunların yerini değiştirdikten sonra bu arada dükkan bir ferahladı ha.
Baya baya ferahladı. Bunların yerini dizdikten sonra arkadaşlar malzeme satın alacağım. Onları da dizeceğim ve videoyu orada bitireceğim arkadaşlar. Maalesef bu video kısa olacak çünkü videonun başında da söylemiştim. Ama neyse yani şöyle ben bunları koyduktan sonra bak şimdi koydum ya mesela. Bunların yanına koyacağım çöp kovasını. Hani daha güzel böyle dursun. O köşede böyle yalnız yalnız böyle misafirliğe gitmişimdir gibi. Arkadaşlar bunu da yerini değiştireceğim ama buraya alamıyorum maalesef. Bak normalde buraya alacaktım. Bak. Aa dur. Ana buraya alabiliyorum. Tamam dur. Hemen hemen. Al bakalım şöyle. Aa böyle yapabiliyorum. Yamuk oldu bu arada. O yüzden şimdi şöyle yapıyorum. Sürekli yamuk oluyor. Nasıl yapalım? Şu storage kısmını da alacağım arkadaşlar bu arada. Bakalım. Ya bunu şuraya alalım. En iyisi bak. En normal şey şu an bak. Bunu buraya alalım. O bunun şeyleri rafların yerini değiştirelim. O daha mantıklı geldi bana. Ah ya. Bunu buraya koyacağım. Rafları oradan kaldıracağım. Tam bunu kasanın karşısına koyacağım. Niye bilmiyorum ama. Heh tamam bak böyle çok fresh oldu bak mesela şu an dükkan. Şu storage kapısı oraya alacağım için yakında orayı kapatmamak istiyorum önünü ama yani böyle koyunca da oluyor. Zaten orası gereksiz ama şuraya doğru koysam mantıklı. Evet tamam. Gel bakalım. Bak her boşluktan yararlanacaksın, anladın mı? Mesela şurada boşluk kaldı. Buraya ben geniş raf alırım. Anladın mı? Yani her boşluk. Hatta oraya ben bilgisayarı koyayım en iyisi. Bak. Bilgisayar tam sığar oraya. Sana söylüyorum bak. Tam sığacak oraya bilgisayar. O kadar eminim ki. Böyle. Ah düz olmadı ya. Neyse. Bakalım bunu şimdi. Bunu böyle koyalım bence.
Tamam, mükemmel bak. Güzel oldu. Seni bu köşeye yok ya, buraya ben buzluk görmüştüm. Suları falan oraya koyuyormuşuz arkadaşlar. Burayı buzluk koyarız böyle iki tane. O yüzden bunu yani bunu büyük ihtimal şu köşeye falan koyayım ya. Çünkü hiç kullanmayabiliriz biliyorsun. Şurası açık kaldı, oradan bir şey olmaz. Bak mesela bak. Çıkıyorsun. Dışarı. Oo, bu arada dükkan çok güzel olmuş. Dükkan çok güzel arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Sonraki bölümde dükkanı bir kere daha büyütüp burayı açacağım arkadaşlar. O zaman Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.